Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni mikrofonumu açacağız. Hadi başlayalım. Ben açıp geliyorum arkadaşlar, videom uzun sürmesin diye. Evet arkadaşlar, mikrofonumuz burada. İçinden şarj aleti çıktı. İnşallah şarjı vardır. Şimdi ben bunu deneyeceğim. Ne, hangi özellikleri var diye. Şimdi telefonu bir sabitleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştıracağım. Şimdi buraya açtım. Şuradan oluyordu galiba.
The Bluetooth device is ready to pair.
Oley, şarj var. Evet arkadaşlar, şu anda e, açtım ve konuşuyorum. Merhaba. Merhaba şu anda. Acaba şurası ne işe yarıyor? Merhaba. Ha, yankı yap yankı yapıyor. Şimdi öbür özelliklerine <laughs> bakıp geliyorum. Arkadaşlar şuradan şuraya uzun süre basınca merhaba. Sesim değişiyor. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir daha basacağım. Merhaba arkadaşlar. Yine birazcık kalınlaştı sesim. Merhaba. Şu anda çok kalın bir sesteyim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu çok kalın oldu. Evet, bu biraz korkutucu bir ses oldu. Merhaba arkadaşlar. Evet, bu çok korkutucu bir ses oldu. Normal sesime dönmek için de bir daha basacağım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi normal sesime döndüm. Öbür tuşların ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi hepsini denesem mi acaba, bozulur mu? Merhaba. Sürekli merhaba diyorum arkadaşlar. Hepsine basıyorum ama galiba bir tek bunlar işe yarıyor. Şarjı yine takılımını göstereceğim. Şimdi kapatacağım.
Line in.
Olmadı, kapanmadı. Line in. O kadının taklidini yaptım da. O sesle bu sesin ne farkı var? Merhaba. Bu ses böyle bir ses. Merhaba arkadaşlar.
The Bluetooth device is ready to pair.
Merhaba arkadaşlar. Fark var mı acaba? <laughs> Neyse, anlayamadım. Şimdi kapatacağım.
Line in. The Bluetooth device is ready. Line in.
Kapatamıyorum.
Kapattım. Şimdi şarja takacağım. Şimdi kendi şarj aletimin kafasını <laughs> getirdim. Şimdi bunu açalım. Şunu şuraya takacağım. Bunu prize takacağım. Bunu da şuradan, şu kısmında minik bir kısmı var. Şurası gördüğünüz gibi. Oraya takacağım şimdi bunu. Gördüğünüz gibi şarj alıyor şu anda. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.